Konuğumuz var. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal Bey merhaba.
Merhaba, merhaba Erdoğan Bey.
Hoş geldiniz. Piyasaları, borsaları konuşalım sizinle. Geçtiğimiz haftadan sarkan bir keyifsizlik hali var borsalarda. Herkesin gözü tahvil faizlerinde. Dün akşam Powell'ın açıklamalarını dinledik ama çok da bir şey değiştirmiş gibi değil. Şu sıralarda biraz daha artıya dönme çabası var. Avrupa borsaları zaten artıda, biz hafif artıya geçme çabasındayız. ABD vadeleri küçük artılarda. Ne oluyor? Nereye bakıyorsunuz? Bir tıkanıkma, bir tıkanma hali mi söz konusu?
Tabii Erdoğan Bey, aslında şöyle bakmamız lazım. Kasım ayından beri borsamız yükselişteydi hatırlarsınız.
Evet.
Ya 2 aydır ciddi bir yükseliş vardı. Ocak ortasına kadar iyi gittik. Ocak 20'den itibaren ise patinaj yapmaya başladı aslında borsada genel piyasa anlamında. TL yine güçlü gitmeye devam etti. Şu anda da aslında mesela şu an itibariyle baktığımızda en tepeye göre İMKB 30 %6 aşağıda, İMKB bankalar %10 altta aşağıda ve İMKB 100 eksi 3 aşağıda. Şimdi bu sıkışıklık, şimdi İMKB 100'deki daha küçük hisselerin daha hala o güçlü, daha güçlü gittiğini görüyoruz. Orada bazen değerlerde anormallik de görebiliyoruz bize göre. Ama şu anda gerçekten de açığa satışın olduğu İMKB 30 ve 50 hisselerinde değerlemesini de yakında gördüğümüz şirketlerde bir baskı görüyoruz hisse fiyatlarında. Şimdi bu geçecek mi, kalacak mı? Acaba bu ocağın 20'sinden itibaren başlayan durum ne kadar daha devam eder? Şimdi biz bununla ilgili bir anket yaptık. Mesela onu söyleyeyim size.
Hı hı.
Çok enteresan. 2500 kişi falan katıldı bu Twitter üzerinden.
Yatırımcılarla Twitter üzerinden. Tamam.
Evet, Twitter üzerinden ama enteresan bir şekilde zaten buradaki takip edenler de genelde şey yapan insanlar, takip edenler ve 4 tane faktör belirledik.
Evet. Evet.
Bir tanesi yurt dışı piyasalar, 2 reform haberleri, 3 enflasyon verileri, 4 ABD ve AB ilişkileri. 4 ana noktadan hangisi önümüzdeki 20 günde belirleyici olacak şeklinde. Burada en yüksek oy reform haberleri, yani Cumhurbaşkanımızın da daha önce söylediği Şubat'ta reformlar gelebilir haberleri. Bununla ilgili gelişmeler içeride önemli. %36 ağırlık veriyorlar. %33 yurt dışı piyasalar ki hepimiz takip ediyoruz. Siz de çok yakından takip ediyorsunuz. Acaba Türkiye yurt dışında da risk algısı değişiyor mu? Diğer enteresanı enflasyon verilerini de koyduk oraya ve orada da %4 ağırlıkta. Yani enflasyona ilk etapta yatırımcıların en azından bu piyasaya aşina kişilerin o yönde bakmadığını görüyoruz. AB-ABD ilişkileri de %27.
almış. Yani en fazla oyu reformlar, ikinci yurt dışı pazar, üçüncüsü AB, ABD ilişkileri, dördüncüsü de enflasyon ama enflasyon çok az. Ve en yukarıda ise reform haberlerini görüyoruz. Şimdi buradan nereye bağlayacağım? Biraz aslında bu sıkışık günlerde borsanın çok patinaj yaptığı dönemde ki karlar da açıklanıyor, kötü karlar da gelmiyor. Ne olur sorusunun işareti. Birincisi gerçekten de 2-3 aydır bir parasal politikalardaki iyileşmeyle birlikte bir pozitif atmosfer oluştu. Şirketlerin durumu da iyiydi. Şimdi yeni bir mali tarafta ya da diğer tarafta reformlar, işte hukuk, ekonomi ve oralardaki bir adım özellikle içerideki havayı rahatlatacaktır. Yani bunlar tabii uzun vadeli ama artık önümüzdeki günlerde AB ilişkileri var, ABD ilişkileri. Bunlarla ilgili zaten olumlu mesajlar da veriliyor. Fitch'in bile baktığımızda yavaştan daha yapıcı yorumlar yaptığını görüyoruz. Aslında biz şunu söyleyebiliriz borsa için. Bu başlayan trend ki öncesinde de gerçekten 6-7 yıldır aşağı doğru giden piyasalarda yukarı doğru trend henüz bitmiş değil, hatta devam edecek ikinci etabı. Sadece Ocak ayında alınan pozisyonlar sonradan alındığı için oradaki tabii ki %35'lik piyasalarda çıkmış piyasada bir miktar sindirme durumu oluyor. Ve biz burada gerçekten şunu bulmaya çalışıyoruz. Ciddi bir şekilde acaba ne potansiyel var diye bakıyoruz. Biz sizde daha önce de konuşmuştuk, beğendiğimiz işte Arçelik gibi, BİM gibi, işte Migros gibi şirketlere bakıyoruz. İşte Türk Telekom, Tofaş. Bunlar hep böyle Ereğlisi beğendiğimiz şirketler diyorduk ve bunlar da özellikle İMKB 30 hisselerindeki baskının artık iyiye dönme olasılığı daha fazla. Dediğim gibi burada tetikleyici bir haber akışı olması lazım. Önümüzdeki bence 20 günde kritik. Buradaki şeyle ileriye dönük verilecek duru hava bizim piyasamıza olan ilgiyi artacak. Bu süre içerisinde Mart ayı da yine ekonomi ile ilgili verilerle de ilgili bir fikir verecek bu dengelerde. Hem enflasyonu göreceğiz. İç talep hala iyi gidiyor bu arada. Bugün beyaz eşya datalarını gördük. %59'luk bir büyüme var iç piyasada. İhracat tarafında da var. Her şeye rağmen faizler yükselmiş olmasına rağmen talep fena gitmiyor. Sıkı bir politika izlenmesine rağmen. O yüzden burada hikayemizin bir parçası bu biraz önce saydığım 4 faktör. Yurt dışı piyasalar, onun dışında reformlar, enflasyon ve AB-ABD ilişkileri dışında tabii ki biz ihracat performansımız ne olacak? En tepede de bu özellikle Covid ile ilgili sıkılaştırmalar, gevşemeler, daha doğrusu gevşemeler başlayacak mı? Bu tarafta da biz ışık görüyoruz. Yani şu an için orada da ışık var. Tabii ki havacılık sektörü falan birden gelmeyecek. Ama orada bile birçok havacılık sektörüne göre avantajlarımız var.
Pilot avantajımız olabilir. Orada bazı önlemler alındı. Birçok yerde pilotlar işten çıkarıldı. Özellikle Katar'da. Burada yeniden alımlar başladığını görüyoruz. Ama o sonradan alımlar olsa bile onların bir süre vakit alacağını görüyoruz. Yani uçmaları için en az 6 ay, 12 aylık süreler gerektiğini biliyoruz. Yani örnek olarak şunu vermek istiyorum. Biraz yavaş yavaş Covid ile ilgili rahatlamaların sinyallerini de Mart-Nisan gibi alacağız. O yüzden biz burada biraz daha sabırlı olunmasını, ama sabırlı olurken hep altını çizeyim. Bazı şirketlerin hisse fiyatları da inanın en büyük borsadaki hisselerde bile çok bizim için kabul edilemez seviyelere geliyor. Yani tabii ki her hisse değer kazansın ama biz mesela işte Arçelik'le Ford Otosan'ı yan yana koyuyoruz. Ford Otosan bize göre beklentisi çok iyi olan bir şirket ama ona rağmen pahalı. Onun yerine Arçelik diyoruz ya da Tofaş diyoruz. Yani Erdoğan Bey şu anda kesinlikle bir taraftan çok hassas olunmalı. Lütfen bir şeylere dayanarak alım yapsın yatırımcılarımız. İyi şirketlerde dahi bir hesap kitap yapmaya ya da bir danışmanlık almaya çalışsınlar. Bunun sonucunda da eğer güvenli hisselerdelerse şu dalgayı ya da bekleme sürecini, geri çekilmeler olur olmaz. Bunlar dediğim gibi günlük haftalık olabilir. Ama bizim sizde daha önceki yayınlarda konuştuğumuz hava ya da beklentilerimizde bir değişiklik yok. Ama tabii ki her geçen gün işte reform tarafından falan henüz bir şey çıkmadı. Bir şeyler gelmedikçe de yeni bir güç verecek destekler o zaman biraz daha patinaj yapıyor. Ama ben önemli kritik noktasında olduğumuzu düşünüyorum ve belki yine sizde 20 gün sonra bir program yaparsak belki daha güzel gelişmelerle karşı olma olasılığımızı biraz daha fazla görüyorum. Tabii ki bu bölgede her zaman rahat değiliz. Her zaman bir huzursuzluk faktörü de olabilecektir. Ama size böyle bir geniş bir özet yaptım ama bu şekilde bir beklenti içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim.
20 gün sonra anketinizin sonuçlarıyla birlikte gerçekleşmeleri bir konuşalım. Birçok risk var içeride dışarıda, piyasaları aşağı yönde baskılayabilecek veya yukarı yönde itebilecek. Bu biraz dengeli olmalı ki şu süreçte piyasalar ne anlamlı düşüşler yaşayabiliyorlar ne de anlamlı yükselişlere şahit olabiliyoruz. Ama siz bütün programlarımızda sürekli değere vurgu yapıyorsunuz. Bu değere vurgu yapan bir bakış açısını da Alman medyasında gördük. Türk şirketlerinin salgın dönemindeki karlılıkları. Siz beyaz eşya sektöründe satışlardan da bahsettiniz. Erdemir'i yakından takip ettiğinizi de biliyorum. Şimdi burada aslında çok zorlu bir dönemde Türk şirketlerinin gerçekten finansallarına baktığımız zaman beklentinin ötesinde diyebileceğim kadar, çünkü o süreçte yani Mart'ın ortasında konuşsak böyle bir durum olmaz demek herhalde herkesin ilk aklına geleceği şeydi.
Bu performansı nasıl değerlendirmek lazım? Şimdi geçmişi aldık. Bunu bir kıstas olarak da bir tarafa koyup 2020 beklentilerini buna göre mi şekillendirelim? Çünkü anladığım kadarıyla siz biraz da bu değeri yakalayın, bulun, sabırlı olun. Gidişat mutlaka bu değeri bir yerde ortaya çıkartacak diyorsunuz. Değerine ulaşmış şirketler de var diyorsunuz.
Aynen. Yani biz burada aynen bir kere değer faktörü bizim için önemli. İyiye dönük, ileriye dönük beklentilerle birlikte. Şimdi hep şunu biz burada filmi hep geriye sarıyoruz. Diyoruz ki 2018 ve 2019 yılında aslında Türkiye daha büyük yani acı reçeteyi o yıllarda yuttu. Ne oldu? Hatırlarsanız 2019 yılında Türkiye cari fazla verdi. Cari fazlayı bir önceki verdiğimiz tarih 2001 yılı ki Türkiye'nin en büyük sıkıntılardan ya da dalgalanmalardan geçmiş dönemiydi. O nedenle 2019'dan 2020'ye girerken aslında biz belki de bu ekonomideki yaşayacağımız toparlanmaları Ocak ayından itibaren beklentileri görmeye başlamıştık. Ne oldu? Pandemiyle birlikte herkes buzdolabına koydu gelişmeleri ve gecikmeli olarak olsa da geldi. Otomotiv sektörü %60 belki büyüdü. Beyaz eşya %10'un üzerinde büyüdü. Bunun bir kısmı geçen önceki iki yılın çok zayıf olmasından kaynaklanıyor. 2018-2019. O yüzden iç talebin buraya bağlı olduğunu ve bu yılda iyi gidebileceğini düşünüyoruz. Piyasadaki oyuncular biraz daha temkinli. Diyorlar ki bu yıl iyi büyüdük, bu yıl faiz de yüksek, büyümeyebiliriz. O da aşağı tarafı, yani yatay bekleyen var yukarı. Ama biz 2018 ve 2019'u düşündüğümüzde yılın ortasından itibaren güven ortamının daha da iyileşebileceği varsayımıyla baktığımızda 2021 yılında da iç talebin destekleyici olacağını, ama asıl konu Euro dolar paritesi Türkiye lehine, tekstilcimiz ya da otomotiv ya da işte beyaz eşya için Euro dolar paritesinin yüksek olması bizim için yapıcı. Bir de gerçekten biz daha fit girdik. 2018-2019 bütün dediğim gibi gürültü altında, bütün endişeler altında dahi şirketlerimiz bu döneme, özellikle ihracat yapan şirketlerimiz dengeli bir şekilde girdi. O yüzden bu ortamı fiyatlandığını da görüyoruz kısmen bazı hisselere. Yeni işte projeler alınıyor, şunlar alıyor bunları. Bu bir faktörü. Yani biraz daha yapıcı ekonomi büyümesi burası dene iyi olacak. Onlar destekleyici ama bunların dışında değere de bakılmalı. Bunun için mesela işte Arçelik'i ön plana çıkarıp Ford'a biraz daha aşağı gelmesini bekleriz dememizin sebebi değerlemeyle. Ama sektörlerin geneline baktığımızda sağlıklı şirketler, temettü veren şirketler bu şekilde devam edecektir. Burada risk faktörü nedir derseniz, Biz şu anda Avrupa tarafında bir açılma görüyoruz. Bunun devam edeceği burada bir sürpriz. Bir de emtia fiyatları çok yükseliyor. Bu yükselişte acaba şirketlerin karlılığını vuracak mı? Ne kadar vuracak? Ya da ihracattaki ve iç piyasadaki hareketler diğer taraftaki sıkıntıları bertaraf edecek mi? Bu dengeyi hep tartışıyor olacağız. Ama en azından ilk 6 ayda burada iyi haber alma olasılığımızın kötü haberlerden daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de biz şu anda gerçekten yeter ki çok kafa karıştırıcı gelişmeler olmasın. Biraz ilişkiler tarafında da iyi bir hava oluşmaya başlansın, yapıcı. Bununla birlikte yatırım kararlarını duymaya başlayalım. Ve tabii ki en önemlisi pandemiyle ilgili korkuların biraz da olsa azalmaya başlaması. Ki burada da özellikle Nisan-Mayıs aylarında biz burada en azından esnemeleri göreceğiz. Mart'ta başlayacak belki ama belki yaz etkisiyle yeniden bir olumlu hava oluşacak. Ama tabii zaman içerisinde aşıyla birlikte herhalde bütün dünyada bu iş başarıyla halledildi demek için bizim herhalde yıl sonunu göreceğiz. Ama onun öncesinde unutmayalım, borsalar hep önceden alırlar, önceden hareket ederler. Bunu da hep söylüyoruz. Yani şu anda sıkıntı varsa siz 6 ay sonrasına bakın ne olacak. Ya da işte Mart ayını hatırlayın. Mart ayında ortalık neydi? Kötüydü, değil mi? O günde ortalık kötü diye yatırım yapmazsanız sıkıntıdasınız. Çünkü o an zaten fiyatlarda. Siz acaba pandeminin etkileri azalacak mı diye bakarak yatırım yaparsanız ya da diyebilirsiniz ki ya daha çok daha kötü olacak, ben yatırım yapmıyorum, bir tercihinizin bedelini ya da mükafatını görürsünüz. Şu anda o yüzden tabii ki geçen seneki kadar fırsatlar çok fazla değil. Ama o zamana dönün, o zaman da insanlar o kadar fırsat görmeyebiliyordu. Şimdi biraz daha sağlam gideceğiz. Belki çok yüksek getiriler olmayacak ama sağlıklı ve artı yönde olacağı yaklaşımıyla hisse tarafında yine en iyi araçlardan biri olacağını söyleyebilirim. Ama burada hep altını çizdiğimiz, yeter ki iyi seçim yapılsın. Çünkü iyi bir şirketin ortağı olduğunuz zaman dış dalgalardan çok daha az etkileniyorsunuz. İyi yönetiliyor şirketler ya da şansı iyi ise, bir şekilde borçla yakalanmadıysa, borcunu ödeyecek kapasitedeyse, yani bu bir nevi gerçekten gerçek hayatta birilerine ortak olmak gibi bir şey. Burada eğer tedbirli olunursa öbür taraflarda birçok sıkıntı iyiye doğru gidecek diye düşünüyoruz.
Gelecek dönem beklentileri satın alıyor dediniz. Şimdi Mart ayı başıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan il bazında değerlendirmelerin sonucunu aktarıp Şehir bazında kısmi gevşemeye doğru mesajlar verir diye bir beklenti var. Şimdi salgın döneminde hali hazırda ikinci dalga döneminde hizmet sektörünün ciddi bir sıkıntı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu sektöre ait hisse senetleri Borsa İstanbul'da da işlem görüyor. Şimdi endeksler bazında baktığımızda ise normalde hala sıkıntılar yaşanan sektörün hisse değerlerinde ciddi yükselişler var. Şimdi bu değerlemeler yaza doğru bu tedbirler iyice ortadan kalkacak, aşının sonuçlarını göreceğiz, biraz daha normale dönecek hayat düşüncesinin beklentisi midir? Yoksa başka bir hikaye mi yaşanıyor orada?
Şöyle bir miktar havacılığı falan diye herhalde işte söyleyebiliriz.
Evet, evet. Turizm, havacılık.
Şimdi turizm, havacılık, havacılıktaki şirketler zaten önemli değerler. Ama biz burada ne olursa olsun biz mesela değerleme yaparken çok çok emin olamıyoruz mesela havacılık sektörüyle. Biraz daha TAV'ın işi daha belli ama diğer iki Pegasus'ta, Türk Hava Yolları iyi şirketler ama bu pandemi bitmesine rağmen sonradaki yan etkilerinin neler olacağını hala kestiremiyoruz. Bakın birçok sektörde ayağımız yere basmasına rağmen havacılıkta o kadar olamıyoruz. Ama havacılık da Türkiye'nin önemli bir sektörü ve genel piyasada yapılan varsayım şu. Evet, Mart, Nisan gibi yavaş yavaş başlar ama tabii ki yazın acaba iyi olur muyu fiyatlamaya başladığını söyleyebiliriz. Bu yaz iyi olmaya başlarsa yavaş yavaş bu sıkıntılar önlenir. Bir süre daha su yutsa da şirketler bu işten çıkarlar. Yani yeniden bir sermaye artırımı olma ihtiyacı ya da işte dış destek olmadan ya da sınırlı olarak bunu atlatacağı varsayımı yapılıyor şu anda. Bu tamamen yani havacılık tukaka denmiyor. O yüzden de sorunuza cevap olarak bu olumlu beklentilerin havacılıkta daha cesaretli bir şekilde yansıtıldığını görüyorum. Biz o kadar cesaretli olamıyoruz açıkçası. Dediğim gibi bazen bilmediğimiz için de olabilir.
Evet.
Ama piyasada genel böyle bir hava var. Eğer tabii ki güçlendikçe ileriye dönük bakacaktır. Ama değerleme olarak ne yazık ki bizim için çok böyle iskontolu gelmiyor. Şu an için havacılık tarafı yüksek ihtimalle fiyatlanmış gibi bir şeyimiz var, görüşümüz var orada.
Cemal Bey, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Cemal Demirtaş, Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı bizlerle birlikteydi. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere.